Min kurmancî berê fehm nedikir, min nizanibû.
Dibêje Urfalî ya.
Na va jî Urfalî, ez jî Urfalî me. Ev jî kurmancı, ez jî kurmancım. Ev jî şarkı dibe, ez jî şarkı dibe. Vat kesi topana. Ahmet Kayacı dilê me, ruhê me.
Tiştê gelek xweş çêdibin. Hêvîdarim êdî aştiyê çêbibe, milletê ji hev hez bikin. Kurd, Tirk, Ereb, Faris, Ecem hemû millet. Û me bi rastî li Tirkiyeyê jî tiştê gelek baş çêdibe. Aştiya milletan her tişt qebûl dibe. Û li welatê me jî tiştê baş çêdibe. Serokê me Mesûd Barzanî gelek dilovan û hêjar û delal e. Ha?
Ya hûn dilê min in, dilê min, dilê min, ruhê min, ruhê min. Hûn gelek ezîzê min in.
Aramızda Türkiye'den bêjin, aramızda çok değerli Türkiye'den gelen Türk, Kürt arkadaşlarımız da var. Onlar da bilhassa özellikle değerli Şırnak Valisi Sayın Turgut Bey de burada bulunuyor. Hoş geldiler, sefalar getirdiler. Oradan gelen herkes hoş geldi, sefalar getirdi. Yaşasın dostluk, barış, kardeşlik. Budur bizim şiarımız. Em hünermend ji bo viya em xizmetê dikin. Me divê xizmeta me ji bo aştiyê hergav berhem be. Biz Türkiye'de geliştirilen barış, barış sürecini de kutluyoruz, destekliyoruz, sahip çıkıyoruz. Me divê her pêşkeve, her pêşketin. Çavê we hemiya maç dikim. İbo tu sekî beş.
Şimdi ben biraz Urfa Kürtçesi konuştuğum için belki çeviremeyebilirim. Şöyle diyeyim. Sayın Başbakanımız her seçimden sonra nasıl balkon konuşması yapıyor? Ne diyor balkon konuşmasında? Barıştan bahsediyor, sevgiden, insanlıktan bahsediyor, değil mi? Bu da bizim balkon konuşmamız. Biz de şu anda balkondan konuşuyoruz. Biz de barış istiyoruz, sevgi istiyoruz. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Yaşasın barış, yaşasın sevgi. Az önce Şivan kardeşim dedi ki, sevgili İbrahim Tatlıses dedi hem Kürtlere hizmet etti hem de Türklere. Ben aslında o da biliyor ki o da ben de onu biliyorum. İkimiz de insanlığa hizmet ediyoruz. Yani hizmetime hizmeti insana.
Hûn bi xêr hatin, ser serê me hatin, berxwedan bin, Xwedê ji we razî be, em kê her narta em westiyan, hûn jî westiyan, bi şevê we xêr be. Megri megri, dayê megri,
Megri megri, dayê megri,
megri megri, xalo megri, megri megri, dayê megri, megri megri, bavo megri, megri megri, dayê megri,
megri megri,
bavo megri, megri megri, çavo megri.
Eylo, eylo, eylo. Eylo.
Dab xatir eva.
Çavê we hemiya maç dikin. Em hevdu bibînin.
İnşallah, inşallah emi Zahod bed parizgeh.